Merhaba, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere yeni Seat Ateca çekeceğim. Yeni diyorum aslında makyajlı. Makyajlı Ateca ama bu araç yeni Seat Ateca olarak lanse edildi. Biz de öyle adlandırıyoruz. Bugün 2020 model Seat Ateca 1.5 TSI Xperience paketle birlikteyiz. Bu aracın hep birlikte detaylarına bakalım. Şimdi makyajla birlikte ne gibi yenilikler geldi? Yani neler değişti, neler makyajlandı ona bakalım. Ön taraftan başlayalım her zaman olduğu gibi. Şimdi aracın önünde ilk dikkatimizi çeken şey yeni panjur. Eski panjura göre daha büyük ve daha oval hatlara sahip. Bence çok daha yakışıklı bir panjur. İlk dikkati bu çekiyor zaten. Buradan direkt belli bu arabanın makyajlı olduğu. LED'lerde ufak değişiklikler var. Makyajla birlikte ve tamponun altındaki çıtalarda farklılıklar var eskiye göre. Buraya baktıktan sonra yandan ne farklar var? Jantlar farklı eskisiyle. Aracın jantları farklı. Yine burada görüyoruz bu alüminyum görünümlü çıtalar var. Ön arka tamponun altında da var, yanda da var bu alüminyum görünümlü çıtalar. Arkada da ise makyajla birlikte dinamik led stoplar oldu bu araçta. Dinamik led stoplara geçtiler. Ateca yazısı ortada, küçük el yazısı. Bunu artık biliyoruz. Volkswagen grubunda, işte Skoda'da, Volkswagen'de, Seat'ta artık model adı marka logosunun altına ortaya yazılıyor. Yani kenarlara değil. Bu 2 senedir böyle bunu biliyoruz. Volkswagen grubunun Audi hariç diğer modellerinde bu şekilde. Bunda da el yazısıyla yazılmış. Güzel bir detay olmuş. Bu da dışındaki makyaj böyle. Çok fazla bir değişiklik yok. Dediğim gibi ufak tefek değişiklikler var. Birkaç da multimedya içinde, multimedya ekranlarında ve full link gibi özellikler geldi iç tarafında. Onlarla ilgili değişiklikler. Onları iç tarafını anlatırken değineceğiz. Şimdi aracın bagajına bakalım hazır buradayken. Bagajından sonra da motor ve arka diz mesafesine bakalım.
Şimdi bagajı açmadan bu dedim ya, bunlar da alüminyum görünümlü çıtalar önde ve yanda gösterdim. Bu arkada da bunlar plastik ama alüminyum görünümlü. Bunlar da yeni detaylar, daha sportif ve güzel duruyor ya da offroad tarzı duruyor, öyle söyleyeyim. Şimdi bakalım bagaja. Evet, aracın bagajı 510 litrelik bir hacme sahip bu bagaj. Bence sınıfı için yeterli, ideal, güzel bir bagaj. Yani 510 litre bence iyi bir hacim. Yine ortada görüyoruz, bagajın ortasında içeriye ulaşmak için bagajdan ya da içeriden bagaja ulaşmak için açılabilir. Kol dayamanın altı açılıyor ya da uzun bir şey koymak için orada kapak açılıyor. Burada trafik setimiz var ve altında da küçük boy stepnemiz var. İnce dediğimiz stepnelerden araçta var. Yer tasarruflu stepneden. Lastik tamir kiti yok yani. Dediğim gibi 510 litre gayet güzel bir hacme sahip. Şimdi birlikte motora bakalım. Biliyoruz motoru. Yani bu motoru daha önce Volkswagen grubundan başka araçlarda da tanıttık. Çok kullanılan bir motor. İşte T-Roc'ta tanıttık, Skoda'da tanıttık. Yani bayağı kullandığı, hemen hemen her modelinde kullandığı bir motor. 1.5 TSI. Burada Seat'ta Eco TSI diye geçiyor. Bu araba 1.5 TSI ACT 150 beygir, silindir kapatmalı. Yani 2 silindir işte ekonomik, 4 silindir tam gaza bastığınızda gibi silindir kapatmalı bir motor. 250 Nm de tork üretiyor bu motor. Ya bu motor başarılı. İşte bilinen, kullanılan, hemen hemen her modelde kullanılan, Passat'tan Golf'e kadar, işte Skoda'dan, Seat'tan her markasında kullandığı bir motor. O yüzden çok motorun üstünde durmuyorum. Dediğim gibi biliyoruz motoru. 150 beygir ACT'li silindir kapatmalı bir motor. Şimdi arka diz mesafesine geçmeden önce şu farlara bir vurgu yapayım. Farlar bence çok güzel. Daha doğrusu aracın önü güzel olmuş. Yani bir agresif bir yapısı var. Ben bu yeni LED tasarımı da beğendim. Bu arada bu farlar full LED. Mercekli full LED farlar. Sisler de LED. Farlar da LED. Ya bu ön LED'lerin tasarımı, ön farın tasarımı, ızgara tasarımı, bu alttaki alüminyum görünümlü çıtalar falan. Ya ben aracın öndeki o agresifliğini, öndeki o keskin hatlarını çok beğendim. Buna değinmeden geçmek istemedim. Şimdi buna değindim. Geçelim arka diz mesafesine bakalım. Evet, şimdi arkası. Ben ilk defa oturuyorum bu arada. Hani bu çekimden önce hiç oturmadım arkasına. Arkası gayet iyiymiş. Yani bu kadar tahmin etmiyordum. Koltuk bana göre ayarlı olmasına rağmen, geride olmasına rağmen çok iyi bir ideal bir diz mesafesi var burada. Keza baş mesafesi de bir karış civarında bir mesafe var. Bu da çok iyi. Zaten bu panoramik tavanın arka yolcunun arka kısmına kadar geliyor olması, kafasının arka kısmına, burada çok büyük bir ferahlık sağlıyor. Tavan açık renk. Bu da bir ferahlığa katkı yapıyor. O anlamda yani arkası genişlik anlamında hiçbir sıkıntı yok. Yani kapıyı da kapatayım. Ben bu alanı gayet ferah ve gayet şey buldum. Arkasını güzel buldum arabanın. Kullanışlı buldum. Koltuk deseni güzel. Kenarları deri, ortası farklı bir kumaş koltuklar bu arada. Onu da söyleyeyim. Ön koltuklarda da kenar deri, derinin içinde alkantara var. Bunda da var küçük bir alkantara kısım. Ortaları da kumaş. Arka şeyi güzel. Burada bir kol dayamamız var. Kol dayamanın dediğim gibi buradan açıp bagaja ulaşabileceğimiz bir bölmesi var. Onun dışında da bu şekilde burayı kapattığımızda da buradan bardaklıklarımız mevcut. Burada da ne var? 2 adet USB Type-C çıkışı var arka tarafta. Aynı şekilde 2 adet de bunlardan önde var. Yani toplam araçta 4 adet USB Type-C çıkışı var. 4 yolcu için de bu çıkışı koymuş Seat. Güzel bir detay diyorum. Yani aracın genel olarak koltuk görünümü, dizaynı falan da güzel. Arka tarafıyla ilgili çok eleştirilecek bir şey ben bulamadım. Yolculukta da ferahtır, keyiflidir diye düşünüyorum. Evet, şimdi aracın içine de şöyle bir göz atalım. Bizim de çok iyi bildiğimiz bir araç değil. Biz de yeni biniyoruz.
Direksiyon çok şık olmuş.
Direksiyon evet güzel olmuş. Bununla ilgili yani şu sonuçta yıllardır gelen şu direksiyon şeyi değişmiş. Bu güzel bir şey. Ben de çok beğendim. Direksiyonun şeklini, şemalini, malzeme kalitesi, derisi güzel. Şimdi şuradan başlayayım, multimedyadan. Şimdi burada şu an araç ayarlarında kalmış. İşte ESC, yorgunluk algılama sistemi, front assist. Burada sürüş modları var ki bu sürüş modları aynı zamanda buradan değişiyor. Ben bunu ilk gördüğümde şey zannetmiştim. Böyle dört çeker arabalarda olan işte yol moduna göre ayarlama gibi bir şeyi var ama bu da sürüş modlarının işte Eco, Normal, Sport ve Individual var. Yani Individual kendi, evet ya buradan ekranda da var.
Normalde ekranda ama ha, ekranda da var bu.
Buradan kısa yol bu. Yani orada ekrandan menüye girip yapmamak için burada kısa yol da koymuş. Bu aynen öyle.
İşte boşluğu doldurmuş yani. Güzel olmuş.
Yok, güzel. Tasarım olarak da güzel. Burada da güzel şık görünüyor. Burada işte bir de Individual dediğim gibi de kendimizin ayarladığı elektronik park freni, auto hold düğmesi. Anahtarsız giriş çıkış çalıştırma var araçta. Start düğmesi burada.
Öndeki USB Type-C çıkışları burada. Burada bir 12 volt soket var. Onun dışında klima panelimiz burada. Klima panelini biliyoruz. Yüzyıllardır Volkswagen grubunun kullandığı klima paneli.
Yüzyıllardır.
<laughs> Burada da evet yüzyıllardır. Burada da yine bildiğimiz tuş takımı var. Ekranla ilgili devam edelim. İç aydınlatma var. Bunda ambiyans aydınlatma var. Renk, parlaklık ve seçmek için. Yine eğlence sisteminin ayarları, iç mekan aydınlatmasının ayarları var. Burada da işte aynaların otomatik katlanması, işte ışıkların eve giderken coming home, leaving home fonksiyonu ne kadar çalışacağı gibi ayarlar var. Şimdi buradan geliyoruz cihazlara. Burada bir telefon tanıtmadığımız için gözükmüyor.
Apple CarPlay var mı?
Apple CarPlay var. Araçta dediğim gibi var. USB medya, mobil telefon bağlı değil. Front assist'in buradan kısa yolu var. Burası kısa yol yeri. Burada yorgunluk algılama sistemi gibi menüler var.
Ön yüzü çok güzel olmuş. Çok basit olmuş.
Ya ben şeyi çok beğendim. Bu multimedyasını da çok beğendim. Yeni multimedyasını da çok beğendim. Ya araç güzel, genel olarak güzel. Burada da işte sürüş bilgileri, servis durumu falan gibi bilgilere ulaşabiliyoruz. Buradan bahsedelim. Hayalet ekranımız var. Bu da güzel bir ekran. Polo'larda aynı galiba Polo'dakilerle. Bunu böyle yana kaydırdığımız işte radyo, telefon, aracın durumu, işte yol bilgisayarının menüsü gibi menülere kaydırabiliyoruz bu ortadaki bilgi ekranını. Buradan da View'den de görüntüyü değiştirebiliyoruz. Yani mesela böyle normal analog görünümlüye çevirebiliyoruz. Burada tamamen sade bir ekrana çevirebiliyoruz. Burada da solda devir saati, sağda da hız göstergesi olan farklı bir dijital görüntüye sahip. Burada da solda hararet, sağda da benzin göstergesi var. Direksiyonda F1 kulakçıkları var. Yani direksiyondan vites değiştirmemize olanak sağlıyor. Burada da adaptif hız sabitleyicinin kontrol paneli var. Şimdi kısaca bunları anlattım. Ha şunu da söyleyeyim. Şu kapının şu dizaynı var ya, açacağın içeriden. Çok hoşuma gitti. Şu hem şekil olarak hem şu elin çok ergonomik geldi bana. Çok böyle rahat tutuluyor. Bu çok güzel bir detay. Bunu çok beğendim. Bu arada bunu gösterirken şuradaki etiket gözüme çarptı. Bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Araba sıfır. O yüzden böyle. Aracın üretim tarihi 22 Eylül 2020. Ya biz videoyu 29 Ekim'de çekiyoruz. Ya bir ay önce üretilmiş, hemen nakliyesi yapılmış, Türkiye'ye gelmiş bir araç. Onu da burada şey olunca dikkatim çektiği için belirtelim dedim. Şimdi motorla ilgili öyle başlayayım. Bu sefer bunda motordan başlayayım. Onu hep sonda söylüyorduk.
Evet.
1.5 TSI 150 beygir ACT dedik. Motoru iyi biliyoruz.
Birçok farklı modelde, evet Volkswagen'in birçok farklı modelinde Skoda'nın, Seat'ın kullandık.
Çoğu arabalarda var.
Keza Audi'de de var. Kullandık. Motor iyi, verimli, performanslı, tatminkar bir performansı var. Yakıt olarak kabul edilebilir bir seviyede yakıt tüketimi var.
Sessiz.
Evet, sessiz. Ya motor olarak o yüzden güzel. Hani onunla çok ilgili eleştirilecek bir şey yok. Bu motor başarılı bir motor zaten.
Artık dizel gelmiyor herhalde.
Dizel evet şu an için gelmiyor. Yani ileride hani Golf 8 ile birlikte tekrar dizel gelebilir ama şu an Skoda modelleri olsun, Seat modelleri olsun, Volkswagen modelleri olsun hepsi 1.5 TSI veya 1.0'la geliyor.
İnsanlarımız alıştı bu motora.
Ya alıştı zaten işte dizel hani yavaş yavaş kalkacak biliyorsun tedavülden. Dolayısıyla şu an ağırlıklı olarak benzinli araç geliyor. İleride dediğim gibi dizel tekrar gelebilir mi bilmiyorum. Ama muhtemelen gelecek, öyle bir duyum aldım. Onun dışında şanzımana bu sefer girmiyorum. Hani hep söylüyoruz. Şanzıman arkadaşlar 7 ileri DSG. Bu da bildiğimiz bir şanzıman. Hiç girmiyorum şanzımanla ilgili. Sadece bilgi olsun diye söylüyorum. 7 ileri DSG. Direksiyonu güzel.
Evet.
Şeyi güzel. Araba 18 jant. 18'e rağmen sert değil.
18 jant değil mi?
18 janta rağmen sert değil. Gayet bence güzel. İdeal bir konforu var. Yol tutuşu çok zorlamadım ama iyi. Hani çok çok iyi demiyorum ama iyi. İyi bir yol tutuşa sahip. Sessizliği, yol sesi, işte lastik sesi. Biraz lastik sesi var değil mi?
Çok az. Çok az var da o da önemli değil.
Biraz biraz lastik sesi var.
Çünkü 18 jant yani.
Yani biraz işte lastik sesi var.
İnce ya.
Onun dışında buradaki ekran, buradaki multimedya ekranı, buradaki display.
Ben onu diyecektim işte. Komple araç sanki böyle sınıf atlamış gibi. Direksiyon simidi ne kadar çok önemli.
Evet, ben şimdi şöyle.
Yani burada komple araç sanki sınıf atlamış gibi çok güzelleştirilmiş araba.
Yok, bence de güzel. Ben de beğendim. Ben hiç binmemiştim. Daha önce hiç ben bunun eski makyajsızına da binmedim Ateca'nın. Ben ilk defa Ateca kullanıyorum.
Ben de bilmiyorum.
İlk defa da bindim ve dışarıdan gördüğümde böyle çok etkilemiyordu beni ama arabaya binince biraz fikrim değişti. Yani araba güzel bir araba. Şöyle söyleyeyim.
Bu makyajcısında gene etkilemiyor muydu? Ben görür görmez etkilendim arabadan.
Yok, dışı güzel. Yani şey olarak dedim, öyle böyle çok albenili gelmiyordu bana.
Evet.
Yok, makyajlısı biraz albenili. Eskisi çok albenili gelmiyordu.
Evet.
Ama mesela binince biraz daha fikrim değişti. Şimdi araba güzel, kaliteli. Şeyini de beğendim. Teknolojisi. Bu işte ekranlar falan güzel olmuş. İçi keyifli olmuş, eğlenceli olmuş ama benim en çok beğendiğim ne oldu biliyor musun? Araba SUV ama çok kompakt, çok pratik.
Evet.
Yani büyük de değil, küçük de değil. Arkası falan çok geniş. Bagajı 510 litre, gayet tatminkar. Ama boyutlarına baktığın zaman araba sanki küçük gibi ama bagajı da büyük, arkası da büyük, ön tarafı da rahat. Araba her yeri bence çok kullanışlı, çok ideal bir araba olmuş dediğim gibi.
Şıkır şıkır bir araç oldu.
Şıkır şıkır aynen, yani ilk bindiğimde o tepkiyi vermiştim.
<laughs>
Yani çok derli toplu.
Evet.
Çok böyle İşte dediğim gibi büyük değil ama küçük de değil. Böyle çok kompakt. Park etmesi kolay, kullanması kolay.
Ya panoramine baksana ya.
Yok yok, aynen öyle.
Dibine kadar gitmiş bana.
Arkanın arkasına, bagaja kadar neredeyse gidiyor panoramik.
Ya böyle hiç yani esirgememişler.
Yok şey olarak evet beğendim. Yani donanımı da iyi. Sadece işte bir elektrikli bagaj olsun isterdim.
Evet, bayanlar için önemli.
Yani elektrikli bagaj olsun isterdim. Onun dışında çok böyle ya şu da olsaymış diyeceğimiz bir şey yok. Ama ne olabilir? Bunun zaten bu şimdi iki paket geliyor. Bir bu paket var Xperience, bir de FR sportif olan paketi var.
Ha, başka paket gelmiyor mu?
Başka paket gelmiyor. İki paket ve tek motor seçeneğiyle geliyor. İşte 1.5 ile geliyor.
Yani bunu alan güzel bir araba almış oluyor. Dolu bir araba almış oluyor.
Dolu bir araba almış oluyor. Bunun birkaç opsiyonlusunu daha alma ihtimaliniz var. Yani bu paketi opsiyon olarak ne ekletebiliyorsunuz? İşte koltuk ısıtma gibi.
Keyless.
Keyless bunda var zaten.
Ha, var mı bunda?
Var, bunda anahtarsız giriş çıkış çalıştırma var. Buna işte koltuk ısıtma falan filan gibi birkaç daha opsiyon ekletilebilir. Ama bence gayet ideal bir donanıma sahip. Dediğim gibi dışı da yakışıklı, içi de keyifli, yakışıklı. Ben arabayı genel olarak beğendim ve benden olumlu not aldı bu araba. Yakıta değinmedim. Yakıt ya bildiğimiz motor işte yine İstanbul içi, ben fabrika verilerini söylemeyeyim.
Bildiğimiz motor o. Ta 7-8.
Fabrika verileri zaten internet sitesinde de yazıyor. İstanbul içi evet 7-7,5 yakar bu araba. 8'i çok geçeceğine ihtimal vermiyorum. Yani düzgün kullanılırsa 8'in üstüne çıkmaz.
Dizelden bir farkı yok.
7'nin altına da çok düşmez. İşte 7-8 arasında bir yakıt tüketimi olur. Uzun yolda da çok sakin, yani 100-110 kurallara uygun giderseniz 5-5,5'ları çok rahat yakalarsınız. Ama ortalaması diyeyim, yani karma tüketimi de bu arabanın 6-6,5 litre civarında bir, yani evet, yani o yüzden çok şey değil, yani üzecek bir şeyi yok.
Dizel işte.
Fiyatlar şu anki fiyatı işte Ekim sonu itibariyle fiyatları yok
Şimdi fiyatı söylersen değişecek fiyatlar.
değişecek ya Kasım'da, yani 3 gün sonra 4 gün sonra zam gelecek, fiyat artacak ama biz çekim yaparken işte Ekim'in 29'u itibariyle, bu arada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda herkesin kutlamış olalım.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Ben bunu sonra yayına gireceğim ama olsun, sonradan da kutlamış olalım. Ne diyordum? Ha, fiyat. 375.000 TL bu aracın fiyatı var. Yorum yapmıyorum. Yani çünkü diğer rakipli ya da başka arabalara baktığın zaman makul gibi gözüküyor ama genel olarak araba pahalı. Hep aynı cümleleri kurduğumuz için yorum yapmıyorum. Dediğim gibi çekim yaptığımız tarihteki fiyatı 375.000 TL ama kurlar çok hızlı arttığı için muhtemelen bir zam olacak.
Değişecek.
Evet, değişecek, öyle gözüküyor.
Ben bir de koltuklar çok hoşuma gitti.
Koltukları evet ya, şu bak yanal destekleri çok iyi.
Yani
Bak şuradaki yan destekleri çok iyi.
yan desteklerinden ziyade alkantara yapmışlar kenarı. Ortası çok kaliteli bir kumaş. Ortasında bir de deri şerit koymuşlar.
3 farklı mı? Deri şerit koymuş. Bir de şöyle.
Deri şerit koymuşlar.
Şimdi 3 farklı malzeme var koltukta. Koltuğun yanları deri.
Ya bayağı bir işçilik var yani koltuk.
Tabii bak şimdi koltuğun yanları deri.
Evet.
Yanlarının iç kısımları alkantara, ortaları da kumaş. Yani hem terletmesin hem daha şey olsun, pratik olsun diye temizlemesi falan güzel. Koltuğun şeyi güzel. Dizaynı da güzel. O çizgilerin, hani şekillerin, yani şeyle ilgili.
Evet, evet. Bir de benim ya şimdi normalde çok yorum yapmam.
Hı hı.
<laughs> Araç konuştu. İzleyenler de bayağı yazıyor altına.
Evet, evet, evet söylüyorlar.
Hani Müftü abi hiç konuşmuyor, Müftü abi hiç konuşmuyor diye. Ama bu arabada ciddi anlamda konuşulacak çok şey var. 4 tane giriş var.
Evet bak 4 USB girişi var. Şimdi bunu demin başta da söyledim.
4 tane. Yani
Bu güzel bir şey. Her yolcuya USB girişi. Ya hepsi aynı anda şarjı bittiyse hepsi aynı anda şarja takabiliyor gibi.
kavga yok. Kavga yok.
Evet, kavga yok.
Bir de benim dikkat çektiğim konu, yani gördüğüm şey askı.
Ha evet, onu ilk sen söylemiştin.
Arkada 2 tane askı var.
Evet, hem kapının üzerinde askı var hem direkte askı var.
Hem yanda.
Yani çalmamış oradan demiş.
Yani hiç esirgememişler <laughs> yani.
Buraya koydum ama buraya da koyayım, hangisini kullanırsa gibi.
Olsun ya, hangisini kullanırsa.
Evet evet. Yok, şey olarak detayları da güzel. Yani şimdi fiyatına göre de güzel. Normal bir kompakt yani bir araba parası, C segmentinde bir hatchback araba parası, öyle diyeyim, marka vermeden söyleyeyim. Ama C segmentinde şu an 350 bin liranın altında hatchback araba bulmak zor.
Zor.
Yani hatchback o sınıflarda. Dolayısıyla yani en azından SUV yüksek, yeni makyajıyla çok yakışıklı olmuş. İçi de dışı da çok güzel olmuş. İçi eğlenceli, dışı yakışıklı, keskin hatlar, o çizgiler, ledlerin çizgileri.
Evet.
Bu arada
LED'ler dedin de dışta da led var. İçerideki bütün ışıklar da led ışık.
da led.
Hiç sarı ışık yok.
Bir de şöyle şimdi mesela arkası da dinamik led stoplar var arkasında.
Evet.
Yani o kayar ledli sinyaller falan filan. Yani arabada her şey şıkır şıkır dört dörtlük olmuş.
Aynen öyle.
İşte tek benim eleştirdiğim yanı elektrikli bagaj.
Şıkır şıkır ya.
Başka da bir eleştirdiğim yanı yok. No'ya basarsan biz devam edelim. Sen No'la onu.
Evet, telefon çaldı.
Bu arada Ömer aradı. Ömer'in de buradan kulakla o bize şimdi şey yaptı.
Ömer'e de selamlar
Biz onun kulaklarını çınlatalım. Ömer çok sevdiğimiz bir kardeşimiz, arkadaşımız, kardeşimiz neyse.
arkadaşımız.
Onu Ömer'in de hem selamını vermiş olalım hem aradığı için onu da şey yapmış olduk, reklamını yapmış olduk biraz.
Ona da buradan selam.
<laughs> Neyse. Konuyu da toparlayalım artık. Araç genel olarak bence gayet iyi. Ben bir problem göremiyorum. Ben arabayı beğendim.
Çok güzel araba. Araba harbiden çok güzel. Harbiden olmuş. Bu fiyatlara bu araba bence güzel.
Bence de, bence de.
Bence güzel yani. Çünkü dediğin gibi çok kompakt bir araç. Her yani bayan için ideal.
Onu çok sevdim. O evet, pratikliğini çok sevdim. İdeal. Aile için ideal.
Aile için ideal. Genç için ideal.
Yo, yo, herkes için. Evet, herkese hitap ediyor.
Yaşlı için ideal. Herkese hitap.
Tasarımıyla, şunuyla, kullanışlılığıyla yok.
Her şey.
Evet evet, araba güzel. İlk defa bir arabayı çok fazla eleştirmiyorum. Ve bu araba Volkswagen grubunun bir arabası düşün yani.
Evet.
Ama yok. Oldu. Niye eleştirmiyorum? Bak buna hiç girmedim. Bu DSG konusuna girmeyeceğim de. İyi. Ben arabayla ilgili çok bir sıkıntı görmedim. Ben beğendim.
Yani fiyatı makul. Yani bir bunun rakibi işte mesela Tiguan'la kıyaslarsan Tiguan'dan ucuz.
Tiguan'dan güzel bu ya.
Bence de daha yakışıklı, daha güzel. Tiguan'dan ucuz. T-Roc'la aynı para aşağı yukarı. Ama T-Roc'tan bence daha güzel. Daha büyük, daha şekilli, daha bence yakışıklı duruyor T-Roc'tan.
Daha büyük.
Ben şahsım adına bunu T-Roc'tan daha fazla beğendim bu arabayı diyorum. Toparlıyorum. Var mı son olarak ekleyeceğin bir şey?
Artı bu sunroof açılıyor.
Evet, açılabilir panoramik var.
Açılıyor bu.
Yarısı açılıyor neredeyse, yani tavanın yarısı açılmış oluyor.
<laughs> Kabrio araba gibi oluyor.
Evet, çok büyük bir panoramik.
Ya hiçbir şey esirgememişler ya.
Evet, arabaya göre çok büyük bir panoramik var. O da güzel bir detay. Öyle söyleyeceklerim bu kadar. Güzel. Araba güzel.
Evet, evet, güzel güzel.
Yani bir gidip niyetiniz varsa showroom'da test aracı da kullanabilirsiniz. Ya da bir showroom'da şu anda yok ama yani ara ara geliyor işte.
Var mı showroomlarda şu an?
Bulurlarsa bir arabaya baksınlar. Ben öyle.
Bence de bakın. Ciddi anlamda çok güzel bir araba.
Yani evet. Ben de beğendim arabayı. Evet. Diyorum. Vedalaşıyorum.
Evet.
Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Yine birkaç daha böyle çekeceğim kafamda olan arabalar var. Belirtmeyeyim, sırası karışıyor çünkü. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Artık bunu her videonun sonunda söylüyorum. Bunda da söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.